Herkese merhaba, ben psikolog Tayyar Türk. Bugün yirmi bir adımda kumar bağımlılığından kurtulma serimizin birinci adımı durum tespitiyle beraberiz. Bugün öncelikle bu videonun amacı ne, ne değil bunun üzerine biraz konuşalım. Bu videonun amacı ne değil? Bu videonun amacı bir tanı koymak değil. Yani bu videonun sonunda e, kumar bağımlılığı kriterlerini taşıyabilecek bir kişiyi kumar bağımlısı ilan etmeyeceğiz. Yahut bu kişiye kumarla ilgili bir damgalama yapmayacağız. Bugün yapmak istediğimiz şey adımımızın isminde de belli olduğu gibi var olan durumu bir tespit edebilmek. Yani kişinin bir kumar bağımlılığı ile ilgili problemi var mı? Varsa bu hangi düzeyde etki ediyor? Bunu görebilmek adına bu videoyu çekiyoruz. Yani bunu sadece kendinizle ilgili izlemiyor olabilirsiniz. Bir aile bireyiniz için vesaire izliyorsanız da günün sonunda bu sayacağım maddeler üzerinden bu durum tespitini yapabiliyor olabilirsiniz. Bir kişinin kumarla ilgili problemi var ve bunun düzeyi dokuz madde üzerinden sayacağımız için bir ile dokuz üzerinde bir sayı olarak düşünün. Bir madde olsa bile bence günün sonunda bir problem teşkil ediyor bize. Ancak dokuz maddeyi taşıyorsa, yedi maddeyi, altı maddeyi, beş maddeyi taşıyorsa ve bu uzun süredir, yani bir yıl gibi süreler içerisinde hala devam ediyorsa biz kişinin ciddi bir kumar problemi olduğunu, hatta bir kırmızı alarm metaforu düşünün. Gerçekten kişi için, kişinin ailesi veya çevresi için bir kırmızı alarm metaforu olarak düşünebilirsiniz. Ancak bu videoyu geçmeden önce, maddelerimize geçmeden önce bu videonun şu misyondan uzak kalmasını istiyoruz. Şimdi kumar problemi yaşayan kişiler genelde kayıp yaşadıktan sonra bir e, utanç, bir pişmanlık dönemi yaşarlar. Kısa süre içerisinde kaybettiği paralardan kaynaklı olarak internette bir arayış içerisine girerler. Bu arayış sonrasında bazı blog sitelerinde yazılarla karşılaşabilirler. İşte bazı internet sitelerinde yine daha önce problem yaşamış insanların yazılarıyla veya bilim insanlarının yazdığı yazılarla veya YouTube'da bununla ilgili videolarla karşılaşabilirler. Veya bir farklı insanların dayanışma için kurduğu kumar gruplarında girip kendi hikayelerini vesaire anlatabilirler. Ancak bunları yaptıktan sonra, bir video izledikten sonra, oraya girip kendini anlattıktan sonra hayatında bunu bir pişmanlıklarını atma mekanizması olarak kullanmak istemiyoruz. Yani benim videolarımı izleyecek olan, temelden bu yola çıkacak olan kişilerin gerçekten her adımda bizim önerdiğimiz şeyleri gerçekten net ve kararlı bir şekilde alıyor olması lazım. Onun dışında ya ben video izledim, yarın aynı hayatıma devam ediyorum. Ya ben şunu okudum, şunu anlattım, yarın hiçbir şey değiştirmeden hayatıma devam ediyorum diyorsanız burada ciddi bir problem var. Çünkü Einstein'a atfedilen bir söz var. Sürekli olarak aynı şeyleri tekrar edip farklı sonuçlar beklemek deliliktir. O yüzden Yarın en kısa zamanda videolarımızla beraber yeni bir hayat için, yeni bir gelecek için adım atmak zorundasınız ve bunu kesinlikle bir şeyleri değiştirerek yapmak zorundasınız. Şimdi dokuz madde sayacağız. Videonun başında dediğim gibi. Bunun bir tanesi de olsa, dokuz tanesi de olsa biz kumarla ilgili bir problem yaşıyoruz demektir. Bunun şiddet düzeyini vereceğim örneklerle kendi veya çevrenizde problem yaşayan insanın hayatında yaşadığı örneklerle birleştirip durumun ciddiyetini anlayabiliriz. Şimdi birinci adımımız. Kişi kumar oynamayı bırakamıyor. Ne olursa olsun hayatında sürekli olarak tekrar tekrar deniyor ama kumar oynamayı bırakamıyor. Bu hikayeleri çok fazla duyuyoruz. Kur'an'a el basıyor. İşte kumar oynadıktan sonra pişman oluyor. Kumar oynadığı yasal siteleri kapatıyor veya yasa dışı olan sitelere girip oradaki üyeliklerini sonlandırıyor. Geliyor eşine, ailesine söz veriyor. Kur'an'a el basıyor. Yeminler ediyor gibi birçok şey duyuyoruz. Ya bu insan belli bir duygu içerisinde bunları yapıyor ama yarın bir şekilde buna tekrar geri dönüyor. Yani bırakmak istiyor olduğunu biz görebiliyoruz. Bazı adımlar dahi atıyor ama günün sonunda yineleyici bir şekilde tekrar tekrar bırakmaya çalışmasına rağmen kumar oynamayı bırakamıyor olması bizim kişiyi kumar problemi var diyebileceğimiz en önemli ve e, ciddi adımlardan birisi. İki, tolerans kavramı. Bunu ikinci videomuzda e, yine ayrıca ele alacağız ama en basitinden şöyle bahsedebiliriz. Ya bugün özellikle bahis kısmında bir bağımlılık geliştirmiş insanların çoğundan şunu duyabiliyoruz. Ya ben üç lirayla başladım, on lirayla başladım, otuz lirayla başladım. Günün sonunda insanlar kumarı heyecanlı olduğu için oynuyorlar. Yani o orada attığı üç lirası onu belki üç doksan lira olarak geri dönme hevesiyle, belli bir heyecan düzeyiyle oynuyorlar. Yani beyin bir dopamin salgılıyor, bir heyecan döngüsü içerisine giriyor ikinci videomuzun konusu. Bu heyecan döngüsü her zaman aynı noktada kalmıyor. Özellikle bir kazanç geliştirdikten sonra kişi üç liraya oynamaktan artık o kadar heyecan duymuyor. Artık kişinin heyecan duyabilmesi için ona gereken miktarlar daha fazla olmaya başlıyor. Yani her hikayenin başında beş liraları, on liraları, yüz liraları duyuyorken hikayenin sonuna geldiğinde insanların kumarda harcadığı paraları bir oyun parasıymış gibi yüz bin liraları, belki milyon liraları oynadığını gördüğümüzde artık beyinde şu kavramı biliyor olmamız lazım. Ya artık beyin o küçük miktarlara, belki hepimiz için önemli olabilecek miktarlara artık bir haz, bir heyecan duygusu hissetmiyor. Bir tolerans geliştirmiş ve bu tolerans ardından e, buraya çıkmış.
Burada dikkat etmemiz gereken bir yanılgı kısmı var. Şimdi kumar bağımlısı insanlarda ya ben üç lirayla oynuyorum, sürekli olarak elli lirayla oynuyorum, işte ben fazla para atmıyorum gibi bazı e, savunma mekanizmaları geliştiriyorlar. Ya ben yüz liraya oynuyorum, bu bizim için o kadar tehlikeli değil diyorlar. Ama özellikle bir kayıp hikayesi çizelim. Ben bugün elli birimle, yani elli Türk lirası üzerinden de hesaplayabilirsiniz, bir oyuna girdim ve günün sonunda bir yıl boyunca her gün elli lirayla bir oyun gerçekleştirdim. Ben bu elli lirayı bir gün yüz lira yapıyorsam, ikinci gün yüz lirayı kaybediyorsam, üçüncü gün tekrar elli lirayla oynayıp ya benzer miktarlarda benzer keyifler alıyorsam o kadar problematik gözükmeyebilir. Ama günün sonunda özellikle artık yasa dışı bahisin de yaygınlaşmasıyla beraber gerçekten bazı siteler elli birim paraya bir anda size o parayı beş yüz birim, beş bin birim yapabilecek noktaya getirebiliyorlar. Yani bir oyunda bunu kazanmış bir insan o kendini savunurken ya ben hep elli lirayla, hep yüz lirayla, hep bin lirayla oynuyordum mekanizması gerçekten devre dışı kalıyor. Yani bir anda beyin şunu görebiliyor, ya ben elli birimden beş yüz birimi kazanabiliyorum. Ben neden bir ay boyunca sürekli olarak bir asgari ücretle çalışayım ki? Neden sürekli olarak işte patronun ağız kokusunu çekeyim, yolu çekeyim, saatlerce uğraşayım, ter dökeyim ki? Ben halihazırda zaten eğlenerek elli birim paramı beş yüz birim yapabiliyorum. Bu kısa vadede gerçekleşmese bile bir, bunun zehrini almış bir insan, vücuda bunun zehrini almış bir insan yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra dahi olabilir. Ya bir gün eşi doğumda zorlandı, acil paraya ihtiyacı oldu. O gelecek ya elli bin lira, elli birimden beş yüz birim yapabildim gelecek. Bu algı beyinde kırıldığı zaman kişi o toleransı bir kere kaybettiği zaman mutlaka orayı zorlamaya devam edecektir. Birçok örnekte olduğumuz gibi. Üçüncü noktamız kişinin yalan söylüyor olması. Ya artık sizin çevrenizde veya kendiniz oynamak için ya şu şekilde olabilir yalan, ya ben oynamıyorum. Bu bir yalan çeşidi. Çevrenizdeki insanlara oynamadığınızı iddia edebilirsiniz. Başka nasıl olabilir? Oynadığınız miktar üzerinden yalan söyleyebilirsiniz. Ben elli lirayla oynuyorum diyebilirsiniz. Aslında artık toleransla beraber, az önceki maddeyle beraber artık beş yüz liraları belki maaşınızın bir miktarına, belki maaşınızın tamamına kadar bir e, miktar parayı riske atmaya başlamışsınızdır. Diğer bir noktada e, çevrenizdeki insanlara kumar oynamak için yalan söylüyor olabilirsiniz. Bu ne demek? Ya arkadaşlarınız sizi kahveye çağırıyor, arkadaşlarınız gün yapacak. Ya diyorsunuz ki benim bugün modum yok, kendimi iyi hissetmiyorum. Bu senaryoda kumar oynamak için kendinize yalanla bir zaman ayırmaya çalışıyorsunuz. Bu da üçüncü maddemiz bizim kumar problemi yaşamamızla ilgili ve gerçekten ilişkilere çok fazla zarar veren maddelerden biri.
Dördüncü madde, kişi, kişinin zihni sürekli olarak kumarla meşgul olmaya başlıyor. Bugün tuvalette, evde, işte, yemek yaparken, hatta geçen sosyal medya bir, sosyal medya bir video düştü. Yani kişi camide bile e, çocukların, yaşça küçük çocukların kumar oynadığını görebiliyorsunuz. Yani bu e, kişilerin zihninin kumarla ne kadar meşgul olduğunu gösteriyor. Yani sadece bu kumar oynama üzerine de bir meşguliyet olarak düşünmeyin. Kumara giden yollar üzerinde bir ciddi meşguliyet sağlıyorsa e, bunun yine problematik olduğunu iddia edebiliriz. Ne mesela bu? Ya kişi oturup gerçekten yatakta saatlerce şu maç altı olur mu? İşte Real Madrid iki buçuk üst yapar mı gibi böyle e, kumar içerisinde veya İşte dede dedikleri, şeker dedikleri oyunlarda ya rüyalarına dahi giren yüz x atar mı, max win atar mı gibi bazı kavramlar var. Ya bunları sürekli olarak düşünmeye başladıysa, rüyalarında bile bu artık bu tekrar eder duruma geldiyse burada yine ciddi bir sıkıntı olduğunu görüyoruz. Beşinci durum bir yoksunluk durumu hissediyor olmamız. Beşinci maddemiz bunu içeriyor. Bu ne demek? Ya bir e, alkol bağımlısı, bir uyuşturucu bağımlısı gibi artık kumar oynayamadığınızda, kumardan zorunlu bir şekilde uzak kaldığınızda vücut veya mesela kumarı bırakmaya çalışıyorsunuz. Birinci hafta sonrasında çok ciddi bir öfke duymaya başladınız. Çevrenize karşı çok daha huysuz oldunuz veya üzgün hissediyorsunuz veya aksine belli dönemlerde çok yüksek duygu durumları içerisindesiniz. Belli dönemlerde çok düşük duygu durumları içerisindesiniz. Bu da sizin artık o maddeye karşı, yani kumara karşı bir yoksunluk duyduğunuzu ve bu yoksunluktan kaynaklı bir duygu değişimi yaşadığınızı gösterir. Bu da sizin kumarla ilgili ciddi bir bağımlılığa doğru giden ciddi bir nokta olduğunu ve bir problem yaşadığınızı gösteren bir diğer madde. <clears throat> Altı, kaçınma. Bu ne demek? Siz bazı duygu durumları içerisinde kumarı bir araç olarak kullanıyorsunuz. Bu ne demek? Üzgün olduğunuzda, çok mutlu olduğunuzda kumarı o duyguları yaşamak yerine belki bir kaçış olarak, o heyecanı bir kaçış olarak kullanıyorsunuz. Bugün iş yerinde bir problem yaşadınız, kendinizi çok kötü hissediyorsunuz, akşam eve gittiğinizde kumar oynuyorsunuz. O gün eşinizle tartıştınız, çok kötü hissediyorsunuz, kumar oynuyorsunuz. Paranız azaldı, sinir stres içerisindesiniz, kumar oynuyorsunuz. Sınav dönemi yaklaştı, kumar oynuyorsunuz. Bu gibi durumlarda, yani hayatınızda reaksiyon almanız gereken durumlarda kumar oynamaya tercih ettiğinizde, kaçınma davranışı olarak burada bulunduğunuzda bu da sizin bağımlılığa doğru giden bir nokta olarak e, kalıyor.
yedi. Artık kumar oynama durumu sizin çevrenizde, sevgilinizde, ailenizde bir huzursuzluk, bir anlaşmazlık e, durumu yarattığında bir problem olarak elimize alıyoruz. Artık aileniz bunu oynamanızdan kaynaklı yaşadığınız maddi veya manevi kayıplardan kaynaklı sizinle beraber bir sıkıntı yaşıyorsa, kolektif bir problem haline geldiyse bu yedinci maddede bizim karşımızda duruyor. sekiz. Artık borç almaya başladıysanız. Bankalardan olabilir, en yakın çevrenizden olabilir, eşinizden, çoluğunuzdan, çocuğunuzdan, babanızdan, annenizden borç almaya başladıysanız veya elinizdeki varlıkları satmaya başladıysanız, telefonunuzu satabilirsiniz, bilgisayarınızı, evinizi, arsalarınızı satabilirsiniz veya bunun ileri evrelerinde kredi çekebilirsiniz, faiz kullanabilirsiniz veya birçok örnekte gördüğümüz tefeciden borç almaya kadar ciddi bir skalada, yani on liradan beş lira borç almaya kadar en uç senaryoda artık hayatınızı tehlikeye atabilecek bir borç alma senaryosuna kadar ciddi bir noktada borç alıyorsanız eğer, bu da sizin kumarla ilgili ciddi bir problem yaşadığınızın bir başka kanıtı. Son olarak dokuzuncu madde, kaybettiklerinizin peşine düşmeye başladıysanız. Yani sizin zihninizde sürekli olarak şu dönüyorsa, ben burada beş lira kaybettim, ben bu beş lirayı kurtarayım, on lira olarak çıkarayım, kumar oynamayacağım. elli birim borcum var, elli birimi kazanayım, kumar oynamayı bırakacağım. İşte yüz birim borcumu halledeyim, bir daha kumarın yüzüne bakmayacağım. Sürekli olarak bunlar zihninizde dönüyorsa öncelikli olarak bilmeniz gereken bu gerçekten çok büyük bir yalan. Siz artık borçlarınız için değil, beyninizin geldiği bağımlılık durumu, beyninizin ona ihtiyaç duyması, o heyecan, o dopamine ihtiyaç duyması yüzünden o e, oynamaya ihtiyaç duyuyorsunuz. elli birimi yüz birim yapsanız dahi tekrar oynamaya devam edeceksiniz. Birçok hikayede ve örnekte duyduğumuz gibi. Bu dokuz maddeden bence biri dahi e, hayatınızda varsa, bu D S M beşte tanı kriterleri olarak geçiyor. Hayat biri dahi varsa ve uzun süredir tekrar ediyorsa kumarla ilgili kırmızı alarmlar çalmaya başlamış demektir. Eğer beş tanesi, altı tanesi, hatta tamamı son bir yıl içerisinde hayatınızdaysa e, en hızlı bir şekilde bir harekete geçmeyi, bir devinim halinde olmayı, bir uzmandan, çevrenizden yardım almayı denemelisiniz. İkinci adımımızda kumarla ilgili bir tanıma yapacağız. Bu problemi şu an analiz ettik. Ardından onu tanıyacağız. Bu tanımanın da sonrasında artık harekete geçmeye başlayacağız. Bundan nasıl kurtulmamızla ilgili. Şimdilik görüşmek üzere. Bugün, dün ve yarın için, kendiniz için harekete geçin. Görüşmek üzere.